Pıtırcıklarım merhabalar. Kadir Hocanıza hoş geldiniz. Batı Edebiyatında akımlara bu videomuzla başlayalım. Burada arkadaşlar hafıza tekniği de illaki var ama hafıza tekniğinden ziyade kodlama yöntemini kullandık arkadaşlar. Batı Edebiyat akımları. Bunlar başta Fransız edebiyatı olmak üzere, tabii ki bazı şeyleri İtalyanlardan Fransızlar aldı. Başta Fransız edebiyatı olmak üzere bize batıdan gelen akımlar. Birinci akımımızda Bismillah diyoruz gençler. Hümanizm. Hümanizm deyince aklınıza insan sevgisi geliyor değil mi? Bunlar da bir insan anahtar kelimesi. İki, eski Yunan ve Latin edebiyatını esas alırlar. Gençler eğer soru kökünde eski Yunan ve Latin edebiyatı diyorsa, bak tekrar söylüyorum. Soru kökünde eski Yunan ve Latin edebiyatı diyorsa cevap ne olabilir? Hümanizm, klasizm, parnasizm. Tekrar söylüyorum. Hümanizm, klasizm, parnasizm. Eski Yunan edebiyatı diyorsa hümanizm, klasizm, parnasizm. Ve burada bütün insanlara hitap ettiği için evrensel sanat esas alınır. Her şeyin ilki buradadır büyük sanatçılar. Hadi bakalım arkadaşlar, kodlamasına bakalım. Simbatçılar. Simbatçıların ağırlıklı olarak sessiz harflerine dikkat etmenizi sizden istiyorum. Bak Simbatçılar. S. Shakespeare. M. Montaigne. B. Boccaccio. D. Dante. C. Cervantes ve R. Rabelais ve Ronsard arkadaşlar bu akımın temsilcileridir. Hep beraber bana bakın. Shakespeare tiyatronun babası. Montaigne denemelerin babası, denemelerle bilinir. Boccaccio dünyada ilk hikayeci arkadaşlar. Decameron adlı hikayesi var. Dante yapma destan olan ilahi komedya. Cervantes dünyanın ilk romanı Don Quixote'u yazdı. Rabelais, Ronsard. Dikkat ettiniz mi? İlkler burada. Demek kodumuz neymiş? Simbatçılar. S. Shakespeare. Tamam mı? İ ünlü olduğu için atla. M. Montaigne. Tamam mı? Simbatçılar diye gideceksin. B. Boccaccio. A. D. Dante. C. Cervantes ve sondaki R. Rabelais ve Ronsard arkadaşlar. Şimdi geldik. Klasisizm. Arkadaşlar klasiktir. Klasik olan şeyler değişmez. Tamam mı? Klasisizm kuralcıdır. Eski Yunan ve Latin edebiyatını önemser. Eski Yunan ve Latin edebiyatını önemseyen akımları şöyle bir düşünürsen hümanizm, klasizm, parnasizm. Eski Yunan Latin edebiyatı diyorsa budur. Akıl ve sağduyu önemli kavramlardır, nesneldir. Şimdi ben kurallar koyuyorum ya, öyle düşün.
Etrabe'ye, İlyas'a, Ramazan'a, Bayram'a kurallar koyuyorum. Şimdi ben onlara kurallar koyduğum zaman ne oluyor? Onlar o kuralların dışına ne yapmıyorlar arkadaşlar? Çıkmıyorlar. Doğru mudur? O kurallarla hareket ediyorlar. O zaman hepsininki birbirine benziyor eserleri. O zaman nesneldir. Ve kurallar var. Kurallara uyduğum zaman mükemmel bir şey ortaya çıkıyor. O yüzden dili mükemmel bir şekilde kullanırlar. Peki bunun temsilcilerini kodlayalım. Nedir gençler? Feracelim. Neymiş Feracelim? Hani ferace bir kıyafet ya. Kodu Feracelim. F. Fenelon ve Fayette. R. Racine. C. Corneille. L. La Fontaine ve M. Molière arkadaşlar. Değil mi? Özellikle Cimri adlı eseriyle bilinen komedinin babası Molière. Feracelim. F. Fenelon Fayette, R. Racine, C. Corneille, L. La Fontaine ve M. Molière'dir arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Klasizmde iki tane tiyatro türü ön plandadır. Bunlardan dram yok. Çünkü dram özgürdür. Trajedi ve komedi. Çünkü ikisinde de üç birlik kuralı vardır. Bak kural var. İkisi de 5 perdeden oluşmak zorundadır. Bak kural var. Ama dramda yok 3 5 perde olacakmış. Yok 3 birlik kural bir şey yoktur. O yüzden onun klasizmle bir alakası yoktur arkadaşlar. Tamam. Peki Türk Edebiyatı'nda kimler etkilendi bunlardan? Şinasi. Şinasi'nin etkilendiğini kanıtlayalım hemen. La Fontaine'den Tanzimat'ı anlatırken göstereceğim. La Fontaine'den fablar çevirdi. Bak Yusuf Kamil Paşa. Yusuf Kamil Paşa da Fenelon'dan Telemak'ı çevirdi. O yüzden vardır. Ahmet Vefik Paşa ile Direktör Ali Bey de Molière'den çeviriler yaptığı için vardır. Yani bu sanatçıların da Türk Edebiyatı'nda bu olduğunu bu şekilde bilebiliriz. O zaman bak kodları aşağı yazdım. Simbatçılar neydi arkadaşlar? Her yönüyle hümanizmdi. Feracilimde ne oldu arkadaşlar? Hop klasizm oldu. Tamam. Şimdi geldik. Klasizme karşı ortaya çıkan bir akım. Yani klasizm ne dediyse karşısında dedi. Bu adam kural mı dedi? Bende kural yok dedi kardeşim. Bu adam dedi bende duygu hayal var dedi. Tamam. Kural yoktur bende dedi. Bak. Burada akıl sağduyu var klasizmde ama romantizmde duygu hayal var. Klasizm diyor ki eski Yunan ve Latin edebiyatı önemlidir diyor. Bu da diyor ki hayır lan benim için önemli değildir diyor. Ve bende diyor kurallar yoktur diyor, özgürlük hürriyet vardır diyor. Ve bende özgürlük hürriyet olduğu için diyor herkes özneldir diyor. Bak şimdi. Etrabe'ye dedim ki Etrabe.
Efendim.
Şöyle dedim. Failatün failatün failun kalıbıyla. Sadece beyitlerden olacak şekilde. A, X, A, X, A, X, A kafiye şeması olacak şekilde. Mutlaka yarım kafiye ve sözcük halinde redif olacak bir şekilde bana şiir yaz getir dedim. Bu klasizmdir. Tamam mı? Ama romantizmde bak özgürlük var. Ve ne olacak arkadaşlar? Etrabe'ye diyeceğim ki ben. Etrabe gözünü kapat. Kapat da Etrabe gözünü. Ne hayal ediyorsan yaz. Oo, Etrabe hayaline göre yazdı. Yok şu kuralmış bu kuralmış yok. Özgür. İşte romantizm budur arkadaşlar. Tamam. Romantizm deyince aklınıza sadece aşk, çiçek, böcük gelmesin ya. Arkadaşlar onun vatan millet sevgisi de romantizmdir. Yani burada özgürlük karşımıza gelsin. Peki. Öğretmenim kodu nedir buradaki sanatçıların arkadaşlar? Pis golcü sever. Neymiş? Pis golcü sever. Hani pis burun vardır ya, pis golcü severiz arkadaşlar. Bir, Pere. Alexander Dumas Pere. Pushkin, yüzbaşının kızını yazan. S. Schiller. G. Goethe. L. Lamartine. Ç. Chateaubriand. S. Walter Scott. V. Victor Hugo ve R. Jean-Jacques Rousseau. Buran Fransız ihtilaliyle beraber geldiği için Rousseau da vardır. Demek ki pis golcü sever. P. Pere ve Pushkin. S. Schiller. G. Goethe. L. Lamartine. C. Chateaubriand. S. Walter Scott V. Victor Hugo ve Jean-Jacques Rousseau'dur arkadaşlar. Tamam mı? Temsilciler de bunlardır. Şimdi bana bakarsanız burada size birkaç küçük şey söylemek istiyorum. Tamam mı? Bak, trajedi ve komedide 3 birlik kuralı vardır ve 5 perdeden oluşmak zorundadır. Ve bu yüzden bunlar da bu kurallar olduğu için arkadaşlar, bu şekilde kuralcı bir yapısı olduğu için bunlar arkadaşlar klasizme girer. Ama dram özgürdür. Nasıl yazarsanız o zaman dram romantizme girer. Bir de benden size hayat kurtaracak arkadaşlar bir üçlü vermek istiyorum arkadaşlar. İyi bakın. İyi dinleyin, dörtlü. Bak burada Alexander Dumas Pere büyük romancı. Pushkin büyük romancı. Goethe büyük romancı. Victor Hugo büyük romancı. Bunlar buradadır. Bunun dışında aklınıza gelen o büyük roman hikayecilerin hepsi realizmdedir. Tamam mı? Hepsi neredeymiş pıtırcıklarım? Söyleyin bakayım bana. Realizmdeymiş. O yüzden arkadaşlar burayı lütfen önemseyiniz. Bak, pis golcü severmiş. Peki öğretmenim, Türk Edebiyatı'nda kimler var? 1. Vatan millet aşkıyla kavrulan Namık Kemal. Namık Kemal'in romantik olduğunu her yerinden çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Nereden çıkarttım hocam? Bakın bana.
Namık Kemal vatan sevgisi yok mu? O da bir romantizmdir. Bitti. Ahmet Mithat Efendi, onda da vatan sevgisi var. Ve romantizm öznel ya. Romantizmde ne yapar biliyor musunuz? Sanatçı kişiliğini gizlemez. Yazarken öznel olduğu için pat kendi görüşlerini de yazar. İşte Ahmet Mithat bu yüzden başarısız, romantiktir, kendi kişiliğini gizlemez. Abdülhamit Tarhan şiirlerinde romantiktir. Niye? Mesela karısının ölüm üzerine makbere yazdı. Bak romantik. Recaizade Mahmud Ekrem romanında değil ama şiirinde romantiktir. Peki şiirinde romantik olduğunu nereden anladınız hemen? Mesela oğlunu Nijat Ekrem'i kaybetti, ona şiir yazdı. Romantiktir. Tamam mı? Çünkü aşk, çiçek, böcük tarzında eserler yazar. Demek ki psikoloji sever. O zaman kodlara bakın. Bak. Simbatçılar hümanizm, Feraceli klasizm, psikoloji sever de nedir arkadaşlar? Romantizmdir. Anlaştık mı? Bu şekilde ayırabiliriz. Şimdi bana bakın. Gençler, şimdi klasizme karşı kim çıkmıştı? Romantizm. Değil mi? Şimdi romantizm duygu hayaldi. Ona karşı da realizm çıktı. Ve realizm dedi ki başlarım romantizmin duygu hayaline dedi. Gerçekçilik önemlidir dedi realizmde. Ve önemli olan şey kardeşim dedi bilgidir. Kardeşim önemli olan şey bilgidir dedi arkadaşlar. Bilgidir dedi ya. Budur dedi. Bilimdir dedi ya. Önemli olan şey bilimsel olacaksın, gerçekleri anlatacaksın dedi. Ve romantizm dedi ki arkadaşlar öznel olur dedi. Hayır kardeşim nesnel olur dedi ya. Nesnel olur. Ayna gibidir dedi. Toplumu ayna gibi yansıtacaksın dedi ya. Gerçekçi olacaksın canım kardeşim dedi. Kardeşim gerçekçi olacaksın dedi. Bunları adam bize her yönüyle söyledi. Mesela bu nesnel ya. Romantizmi Ahmet Mithat kendi kişiliğini gizlemeyip her şeyi yazıyordu. Ama realizmde ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar? Kendi kişiliğini her yönüyle arkadaşlar gizler. Tamam mı? Çünkü bu bakacak, gerçekleri anlatacak. Şimdi bir Etrabe. Etrabe'ye dedim. Beyitler halinde olacak dedim. Kafiye şeması A, X, A olacak dedim Etrabe'ye. Tamam mı? Ve bana bu kurallara uygun şiir yaz dedim. Klasik. Etrabe'nin gözünü kapattım. Etrabeciğim ne hayal ediyorsan yaz dedim. Romantizm. Realizmde de dedim ki Etrabe eline kağıdı kalemi al. Bizim Ramazan'la bayramı sabahtan akşama kadar gözlemle. Hiç kafadan bir şey eklemeden aynen ayna gibi yansıt dedim. Bitti. İşte bu da realizm. Bak kafasından bir şey eklemiyor. Peki anahtar kelimeler. Pere, Pushkin, Goethe ve Victor Hugo hariç ünlü romancıların hepsi buradadır arkadaşlar. Bak Alexander Dumas Pere, Pushkin, Goethe ve Victor Hugo romantiktir. Bunun dışında kalan ünlü romancılar realizmdedir. Mesela Balzac, Stendhal, John Steinbeck, Dostoyevski, Gustav Flaubert, Goncourt kardeşler, Tolstoy, Mark Twain, Maupassant, Bir düşünsen arkadaşlar, olay hikayesinin lideri. Chekhov, durum hikayesinin lideri. Daniel Defoe, Ernest Hemingway ve John Steinbeck arkadaşlar. Bunların hepsi, Steinbeck'i iki kere yazmışız. Bunların hepsi arkadaşlar hangi akımın içindedir? Realizm. Tamam mı? Buradadır. Türk edebiyatında da yine büyük romancılar buradadır. Recaizade Mahmut Ekrem. İlk realist romanı yazdığı için romanda realisttir ama şiirde romantik. Nabizade Nazım, Karabibik ve Zehra ile, Sami Paşazade Sezai Sergüzeş'le, Halisi Uşaklıgil, Mahi ve Siyah Aşkı Memnu'yla, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin, Refik Halit Karay, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, hatta milli edebiyatın tamamı. Hepsi buradadır arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde rahatlıkla ayırabiliriz. Şimdi bir oyun oynayalım arkadaşlar. Tamam. Mini bir oyun oynayalım. Ben sanatçı söyleyeyim. Siz arkadaşlar onun akımını söyleyeceksiniz. Tamam. Hazır mısınız? Evet. Montaigne. Hangi akım Montaigne? Her şeyin ilki neredeydi? Hümanizmdeydi. Hümanizm. Bak ne kadar güzel. Anlaştık mı? Fenelon. Klasik. Gördünüz mü? La Fontaine. Klasik. Gördünüz mü arkadaşlar? İkili ikili gidin. Cervantes. Dünyadaki ilk romanı yazmadı mı? Don Quixote. Evet. Boccaccio. Dünyadaki ilk hikaye Decameron'u yazmadı mı? Evet. O zaman ilkler neredeydi? Söyleyin. Hümanizmdedir. Anlaştık mı? Molière. Klasik. Komedyen değil mi? Komedyalar nerede? Klasizmde. Değil mi? Alexander Dumas Pere. Bak ne dedim? Pere, Pushkin, Goethe, Victor Hugo büyük romancılar romantizmde. O zaman romantizm. Peki Tolstoy, Dostoyevski, Gongur kardeşler, Daniel Defoe. Bu dört tanenin arasında değil. O zaman nerede? Realizmde. Anlaştık mı? Victor Hugo, Jean-Jacques Rousseau, Schiller bunlar kimde? Hop arkadaşlar romantizmde. Peki ben John Steinbeck değil mi? Stendhal, bak büyük roman ya da hikayenin en büyükleri Maupassant'la Chekhov. Bak bu dört büyükten biri değil ki. O zaman nerede arkadaşlar? Realizmde. Peki Pushkin, Alexander Dumas Pere, Victor Hugo, Goethe romantizmde. Anlaştık mı? Bunu unutmayın. Peki Balzac, Tolstoy, Dostoyevski. Onlar nerede? Realizmde. Anlaştık mı? Peki kodlar: hümanizm, Simbadçılar, klasizm, Feracelim, romantizm, psikoloji sever, realizmde kodumuz şudur. Neydi realizmde bizim kodumuz arkadaşlar? Hemen hatırlatayım. Pere, Pushkin, Victor Hugo, Goethe. Bunlar hariç büyük romancılar neredeydi? Realizmdeydi. İşte arkadaşlar. Demek ki hikayemiz bundan ibaret ve inanın hiç zor bir yanı yok. Kendinizi verip soru çözeceksiniz. Tamam mı?
Şimdi naturalizm realizmin daha ötesidir. Bunun da bu realizmin yanında. O zaman klasizme karşı romantizm yok muydu? Tamam. Romantizme karşı realizm vardı. Realizmin bir tık ileriye götürülmüşü naturalizmdir. Realizmin daha ileri düzeyidir. Tamam mı? Yani realizm gerçekler anlatıyor, bilimseldi. Bu daha gerçekçi, daha bilimsel. Bu deneysel gerçekçiliğe inanıyor. Laboratuvarda sanatçı kendini deney yapıyormuş gibi düşünüyor. Yani kendini bayağı bilimsel gösteriyor. Ve bunlarda soya çekim çok önemlidir. Yani ırk. Tamam mı? Yani bunların romanlarında arkadaşlar çocuklar analarına ya da babalarına benzerler. Nesneldir arkadaşlar. Nesneldir. Değil mi? Nesnel derken kastımız ne? Kişiden kişiye arkadaşlar değişen bir yapısı yoktur. Peki bana bakın. Bunun olayı nedir? Nazo. Nazo. Hani Nazo diye bir içecek var ya arkadaşlar. Evet, Nazo içecek. Arkadaşlar naturalizmde en büyük temsilci nedir? Emile Zola'dır. Farklı olarak temsilci Emile Zola'dır. Peki Emile Zola en büyük. Goncourt kardeşler Maupassant ve Alphonse Daudet var. Ama bunlar çok soru ayırt etmezler. Niye? Realizmde de var, naturalizmde de var. Tamam mı? Türk edebiyatında en büyük naturalist arkadaşlar yanına yıldız atın, Hüseyin Rahmi Gürpınar'dır. Sokağı edebiyatımıza taşıyan adamdır. Nabizade Nazım realizmde de var, naturalizmde de var. Zehrası naturalisttir sadece. Ahmet Mithat Efendi'nin de müşahadatı naturalisttir. Tamam ama Hüseyin Rahmi Gürpınar soruyu çözdürür. Nazo, naturalizm, Emile Zola, aklınıza Nazo ne yapmalı mutlaka gelmeli pıtırcıklarım. Mevzuyu anladık mı pıtırcıklarım? Olayın bunlardan ibaret olduğunu çaktık mı? Çaktık köfteye değil mi? Nazo. Bitti. Şimdi bana bakın. Etrabi'ye kural verdim. Şu dörtlüklerle dörtlük şeklinde olacak. 11 hece ölçüsü, yarım uyak, sözcük halinde redif, şiir yaz. Klasik. Etrabe gözünü kapat, ne hayal ediyorsan yaz. Romantizm. Etrabe dedim ki bayramla Ramazan'ı dışarıdan gözlemle. Ve ne gördüysen yaz dedim. Gün içinde, stüdyoda, orada burada. O zaman ne oldu bu? Ne oldu? Realizm. Şimdi naturalizm daha gerçekçi olacak ya. Etrabe dedim. Git Ramazan'la bayramla kanka ol. Onların her altını öğren. Sonra yaz anasını satayım. Dök ortaya la dedim. O zaman ne oldu? Naturalizm. Sanki böyle bilim adamı gibi olayın içine girdi. Ve Ahmet Mithat Efendi müşahedatı nasıl yazdı biliyor musunuz? Bir gün vapurda gidiyordu.
Üç kişi gördü. Gitti onlar takip etti. Onların yanındaki evi tuttu. Onlarla çaktırmadan arkadaş oldu. Onların her şeyini öğrendi, yazdı. Al sana müşahede. Tamam mı? Olay budur. Parnasizm. Bak öbürü Nazo'ydu. Parnasizm. Parnasizm nedir pıtırcıklarım biliyor musunuz? Parnasizm şiirdeki gerçekliktir. O zaman şöyle diyebilir miyim? Klasizme karşı romantizm çıktı. Romantizme karşı realizm çıktı. Realizmin bir tık ötesi naturalizmdi. Ve yine realizmle birlikte aynı grupta yer alan hangi akım çıktı arkadaşlar? Naturalizm çıktı. Naturalizm. Realizmle birlikte aynı gruptadır. Bu da şiirdeki gerçekliktir. Eski Yunan ve Latin edebiyatını önemser. Zaten ben size eski Yunan ve Latin edebiyat deyince aklınıza ne gelecek dedim. Söyleyin hele bana ne gelecek dedim. Klasizm, hümanizm, Parnasizm. İşte bu. Tamam. Adını Parnas adlı bir dağdan alır. Tamam mı? Orada perilerin ve Yunan tanrılarının yaşadığı düşünülen bir dağdır. Peki öğretmenim kodlaması nedir? Galip Hoca'dır. Bak Galip Hoca. Bak Gautier, Lisle, bunların sessiz harflerini al. Produm, P'yi de B'yi de kullan. B, Banville, H, Heredia ve Kupe. Kupe'den en çok Tevfik etkilenmiştir Galip Hoca. Türk Edebiyatı'na bunu Cenab Şahabettin getirmiş olsa bile azıcık etkilendi. Ama Tevfik bu akımdan çok etkilendi. Bu nasıl bakım biliyor musunuz arkadaşlar? Şiirde resmen resim çizmek gibidir. Resim sanatına yakındır. Yani ben kelimelerle resim çizeceğim ya. Şiirle gözünde bir şey canlandıracağım. Ben eğer bir şiir yazdım ve senin gözünde bir şey canlandırıyorsam o zaman ben Parnasizmle neyim? Karşı karşıyayım. Anlaştık mı? Şimdi bakın. Diğerlerine diğer videoda devam edeceğiz. Çok sıkmayacağım sizi ama şu karşılaştırma tablonuzu görmesini istiyorum. Bak. Klasik kuralcılık. Ona karşı romantizm çıktı. Başlarım kuralına duygu, hayal, özgürlük önemli dedi. Ona da karşı realizm, naturalizm, parnasizm çıktı. Gerçekçilik önemlidir dedi. Realizm bir tık gerçekçilik. Naturalizm, Nazo, değil mi? Emil Zola naturalizmi daha da gerçekçilik. Parnasizmde nedir arkadaşlar? Şiirde gerçekçilik. Kodları. Arkadaşlar hümanizm zaten neydi? Simbatçılar. Klasizm, feracilik. Romantizm, psikolojisi sever. Realizm, Alexander Dumas, Pere. Pushkin, Goethe, Victor Hugo hariç büyük romancılar burada. Peki naturalizm, Nazo. Naturalizm, Emile Zola en büyüğü. Tabii ki Maupassant, Defoe ve Goncourt kardeşler realizmde de var, burada da var. Parnasizmde de ne vardı? Galip Hoca vardı arkadaşlar. Tamam mı? Diğer videomuzda diğer arkadaşlar akımlara gidelim. Çok fazla baymayalım. Siz de yormadan, korkutmadan gidelim. Birazcık da özleşelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.